Israr edip durdunuz. Ülker'in biskremi limonatalısı çıkmış. Ya efsane görünüyormuş. Tadı nasılmış bir bakak bakalım. Paketi sarı, cafcaflı bir bakak bakayım ya. Şöyle açtım. Bu biskremin o dolgulu çikolata var ya, onun limonlusuymuş. Çok ısrar ettiniz bunu deneyin diye, bakalım nasılmış tadı.
Ya çocuğum ben bir şapayı göremiyorum burada.
Ne dedi? Bir şey göremiyor musun? Ayıp ya. Nasıl görmezler? Ha.
Hiç gofret şeyin yok mu hiç?
Gofret yok adamın yani birbirinden yok.
Limonla bir alakası yok bence. Yani yenilebilir.
Yediğinden yok, ötekinden hani.
Çünkü şekerli bir limon tadı var.
Bak şu var, bu da çok şekerli.
Böyle içerisinde kendi deriz ya, onun gibi yani.
Bu da çok şekerli.
Benim puanım buna 10 üzerinden 8, fiyatına göre düşürüp arttıracağım. Akif, bunun fiyatı ne kadar? 20 lira mı? Abi 20 liraymış. 10 üzerinden 6'ya düştü. 20 liraya bu mu olur lan? Ekmek alırım, daha çok mutlu olurum. Arkadaşlar şunu bir deneyin bakalım tadı nasılmış.
Yok ben şey.
Akif hocam dener misiniz bir?
Ya dur
Hayır ben yemem ben yemem.
Dede bir dene şunun tadına bakar mısın bir?
ya ben yok yeme.
Yemeyeceksin mi? Bir bak, yorumunu bekliyorum. Limonluymuş. Nasılmış? Aha, telefon da çalıyor.
Alo.
Dede unuttun yorumu. Tadı nasıl? Adam gitti Akif. Adam gitti.
Alo.
<laughs>